Yandım! Oo! Yaktın beni salak! Uy! Her tarafım yanıyor! Bozdun beni, bozdun! Uy! Kebap yemiş gibi! Acılı kebap yemiş gibi! Çok fenayım! Şimdi ben ne oldum?
Seni bilmem ama ben kadın oldum. Sen de beni bozdun.
İnanmam!
Gel de bak.
Bakayım hadi. Aa, sahi yahu! Ne hızlı erkeğim be! Neyse, demek ki bir bir berabere kaldık. Sen de bozuldun, ben de.
Evet şekerim, karşılıklı bozulduk.
Peki ama benim şimdi anlamadığım bir şey var. Sen kızdın, kadın oldun.
Ha?
Peki ben bozuldum ne oldum?
<laughs> Benim sevgili kocacığım, tasalanma. Her bakir erkeğin başına gelir böyle şeyler. Ben seni her halinle de kabul ederim.
Benim fedakar karıcığım. Doğru, her erkeğin başına gelir böyle felaketler.
Hadi gel, kaldığımız yerden devam edelim.
Edelim hayatım, biraz...